Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Smash Road oynayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan hemen dedik hediyelere geliyoruz. Hemen şuradan hediye açalım. Ucuz çıktı. Bir araba alabileceğiz. Ve arkadaşlar saatlik hediye. Toplam puan. Arkadaşlar bunlar çok az geldi. <laughs> Neyse, iki tane inşallah araç gelir. Şimdi arkadaşlar Ender araç geldi. Ama ben de o araç olduğu için te, bana bunu verdi. Onu yükseltme verdi. Ama yükseltme de çok iyi. Oo. Yeni maymun. Ayrılmamış şimdi. Burada benim bir arabam vardı. Of, acaba bu, he, bu karakter düzenleme şeymiş. Ben bunu seçeyim. Oo. Yanlış yere gittik. Neyse arkadaşlar. Çok güzel bir araçımız oldu ve şimdi maça başlayalım. <coughs> Arkadaşlar şimdi maça başladık. Şimdi polisler bizi takip edecek ve biz de onlardan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Arabalarla onları drift yaparak atlatabilirsiniz. Ya da onları suya da düşürebilirsiniz. Polisler arabayla suya düşünce daha da çıkamıyor. Ama SWAT'lar çıkabiliyor. Yanlış suya gittim. Neyse şimdi arkadaşlar eh, şu araca arkadaşlar şu yakını arkadaşlar sınırlarda yaşama görevi var. O görev bomba aracına gidip bomba aracında sınırlarda yaşamak diye bir süre var orada ve o süre bitince bize o görevi verecek diye biliyorum. Ama o bomba aracı patlayabiliyor çok hasar aldığında. Yani öyle bu araçlar gibi o kadar da hemencek öyle çok yavaş patla pat. Ama arkadaşlar şu araba patlayacak gibi. Üstüne alevler çıktı.
Evet, patlayacak. Ç- sakın çarpmayın ona polisler. Polisler arada birbirini öldürebiliyor tam derken yine arabayı... Ama po- po- polisler de cinayet işliyor. Onların da suçu yok mu? Tren yolunda kaçalım ki tren çarparak beni götürsün. Ama araba patlar kesin. Neyse, çok garip bir deney olacak ama bir deneyelim diyecektim. Yine bu polisler. Ha, bunlar SWAT değil mi? Bunlar yüzebiliyordu herhalde. Ha, çıkamadılar herhalde. Çıktılar mı yoksa bir yere mi takıldılar orada? Ah. Ne ya? Ne işe yarıyor? Oo, böyle yumruk atabiliyoruz. İşte. Arkadaşlar biz kaçalım en iyisi. Ama şimdi siz gelin bakın. Oo, efsane güçlüymüş yalnız. Ben bunları böyle öldürürüm. E neden orijinal yumruk atamıyoruz? Arkadaşlar bunları yaparken aklıma Zula şey geldi. Zula. Hani to rakibini tokat manyağı yapmak istiyorsan Zula eldivenler. O geldi aklıma ama yine öldük. Neyse arkadaşlar. Ama beş dakika hayatta kalmışız. Video süresinden görüyorum. beş dakika hayatta kalmışız. Bu bizim için çok iyi bir rakam. Hmm. Koşulan mesafe aa, iki bin dört koşmuşuz. Biz o iki binmiş ama biz iki bin dört koşmuş. Bu araba pek de dayanıklı değil bence. İşte ben hemen şöyle. Hipster epikmiş. Ben onu ender sanıyordum. Bayağı bir karakter çıkarttığım için unutmuşum. Bunun tekerlekleri kare yalnız. Bu nasıl gidiyor?
Aa, sınırlarda yaşamak görevini yapacağım arkadaşlar. İnşallah polisler bana bir karışmaz. Abi araba gitti. Ama ben neden bu arabaya bindim? Ay, tam da e, bir saniye daha önceden yapsaymışım. Dur dakika, ne oldu? Günlük yarış ödülü. Bekle, nasıl alacağız onu? Heh. Evet arkadaşlar, şimdi inşallah bir tane daha çıkar. Ödül kazana giriyoruz. Ve buradan arkadaşlar yüz jetonumuz, yüz paramıza bir araba. Bu oyunda para kazanmak efsane zor arkadaşlar ama görevlerle çok kolay kasıyoruz ve çok güzel bir araç çıktı. Bunu kesin alacağım. Böyle karavanları ben çok severim. O yüzden onu almalıyım. Bunları yeşile boyamıştım. Atarım. Heh. İskeleton arabam, ona da birazdan oynayacağız. Ne? Bu ne? <laughs> Uzaylı. Nadirmiş. Nadir olması güzel. Neyse. Acaba uzaylı uf, keşke U F O'su olsaymış yanında da. Daha güzel olurmuş. Arkadaşlar bir oyun vardı. Ben de onda U F O vardı. Yani oyunun uçaklar kısmında en değerlisi. Ateş ediyordu bildiğimiz. Trafik oyunundan hatırlarsınız. Arabalara çarpmadan gitme, onun piksel pikseliydi. Onu da bir ara çekelim arkadaşlar. O Smash yirmi yedi vurdum. Ya araba çok iyi kaydırıyor. Ar- arabadan duman çıkacak kesin. Ya bu kadar hasar aldı. Arkadaşlar bu araba önü, ön, bir şeye çarpınca hemencecik geri gidiyor. Aa, saniyesinde nasıl kapı açılır? O bu oyunda şu mantıksız. altmış beş altmış beş para daha kazandıktan sonra yeni araç açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi iskelet arabasıyla oynayacağız. Ama iskelet arabası böyle çok hızlı ama çok hızlı patlayabilir. İskelet arabası. Hangisi olsun? Bu mu bu mu? Neyse bunu seçelim. Arkadaşlar şimdi gelelim bakalım gelelim.
Heh. Arkadaşlar bu arada e, bu, bu oyunu siz de oynamak istiyorsanız Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Efsane hızlı yalnız. Heh, polis suya düştü. Oh, o, ondan atlayacaktım ama ondan atlamak çok zor arkadaşlar. Ya yanlış döndü araba. Hadi çık. Karakterleri çok iyi yönetemiyorsunuz. Şöyle e, iki yana birden basarsanız fren oluyor. Ah, birkaç araba suya düştü. Bunlar birbirini suya atmaktan beni yakalayamadılar. Abi. Ama bunlar hak ettiniz polisler. Oh, polis benim yapamadığımı yaptı. Bu, bu polis de yaptı. Arkadaşlar polisler benden pro oynuyor. Zaten silahları var. Şu anda o bana bir sıksa ben bir canım gidiyor. Ve benim de üç canım olduğuna göre sanırım üç kez ateş etmemesi gerek. Yoksa biz biteriz. Neyse. Döne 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 kaçalım. Allah! <laughs> Arkadaşlar yani şu anda yıldırım çarptı. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bay bay.